Projemizin adı kimyasal ile değil organik ile boya. Ee, tekstil sektöründe kullanılan kimyasal maddeler çok yüksek oranda kanserojen ve e, alerjik içeriğe sahipler. Ve bu hem insan doğasına hem de çevreye karşı çok zararlı. Aynı zamanda e, bu tekstilde kullanılan kimyasal boyalar e, biyolojik çözünmeye uğramıyorlar. Bu yüzden e, çevrede çözülmüyorlar ve e, büyük bir zararları oluyor çevreye. E, biz bu projede bu zararları en aza indirerek doğal bir şekilde kumaş boyadık. Örneğin bizim ham kumaşımız bu şekilde. E, biz bunu vişneyle bu hale getirdik. Veya e, soğan kabuğuyla e, boyadık. Ayrıca desen de verdik. Lastiklerle tutturarak. Veya havuçla bu şekilde boyadık.
Ben e, bu kumaşları nasıl boyadığımızı anlatacağım. Bu yöntemlerini anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kumaş boyadık. Bu kumaşların hepsini evde bulabileceğimiz malzemelerle boyadık. E, öncelikle bu kumaşları boyayacağımız malzemeyi burada e, kaynattık. Yarım, yarım saat, bir saat kaynattık. Sonra kumaşlarımızı da kaynattık. Kumaşları da sirkeli suya da tuzlu suyla kaynattık. Bunun amacı e, kumaşın boyu iyi bir şekilde kalıcı hale getirmesiydi. Sonrasında bu e, kaynattığımız kumaş ve malzemeyi de birleştirerek yine bu renk almasını sağladık. Bunlar da yine yarım saat, bir saat gibi kaynadı. Sonrasında kendisiyle kurumaya bıraktık. Ve e, kuruduktan sonra da ütüledik. Yine ısı da e, onun kalıcı hale gelmesini sağladı.
Ben projemizin beklentileri ve avantajlarından bahsedeceğim. Ee, biz çok kolay ulaşılabilen malzemelerle kolay bir şekilde renk renk kumaşlar elde ettik. Ee, kimyasal boya maddelerde kanserojen etkiye sebep olma gibi bir özelliği vardı ama organik boya maddelerde böyle bir durum yok. Ve kimyasal boya maddeler çevre kirliliğine neden oluyordu ama organik boya maddelerde böyle bir durum yine yok. Ee, Bizim projemizin bir artısı da tarihsel sürecimizde olan geleneksel boyama tekniklerinin canlanmasına katkı sağlamış oluyoruz. Ee, ve son olarak da ülkemiz tarım ürün çeşit, tarım ürünlerinin çeşitliliği bakımından zengin bir ülke. Bu yüzden biz bu ve bu gibi projelerle e, tarım ürünlerinin değerinin artması konusundaki fikirlere zemin hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde benim dediğim.